Bundan saksı falan olur mu ya? Ne olur acaba bundan? Buraya da bu şekilde bir bilezik geçirmiş. Vay anasını. Bir dahaki videoda da bunları keseriz. Tamam. Yıkanınca da bembeyaz oldu baksana. Herhalde bunu değerlendireceğiz. Mangal mı olur? Çöp kovası mı? Saksı mı? Ya da içine malzeme mi koyarız bilmiyorum. Peki burası ne? Buradan da hava basılıyor. Kaç basılıyor? Peki böyle kurşun başlamaz. Niye su çıkmadı lan bunun içinden? Tüh. beş P S I.